Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yükselme ihtimalini düşündüğüm iki adet coin paylaşmak istiyorum sizlerle. Bunlardan birincisi PlayerMon. Burada gördüğünüz gibi iki buçuk milyon adet izlenme listesinde. E, tabi bu gerçeği yansıtmayabilir. Şu anki fiyatı on sekiz sent. Grafiğine baktığımız arkadaşlar e, çok stabil ilerliyor. Bunun nedeni CoinMarketCap'e yeni düşmesi. yirmi üç Aralık tarihinde listelenenler. Burada gördüğünüz gibi on beş sent ile on dört sent ile on dokuz sent arasında yavaş yavaş akümüle oluyor diyebiliriz. Toplam arzı bir milyar adet. Maksimum arzını da bilemiyoruz. Fakat otuz bir sent ile A T H'ını yapmış. Marketlerine baktığımızda M X C ve QuickSwap'ta var. Eğer M X C üyeliğiniz yoksa e, videonun altındaki referans bağlantısından üye olup M X C'den belli bir miktar alabilirsiniz. PlayerMon'un sitesine girdiğimizde holders'larına baktığımızda beş bin üç yüz on üç e, holders'ı var. E, bu arada Polygon ağında. Sitesine baktığımızda PlayerMon'un, PlayerMon herkesin en sevdiği uzay arkadaşları PlayerMons ile evreni keşfedip savaşabileceği sınırsız bir kazanç oynama oyunudur. Oyuncular PlayerMon'ları ile gezegenleri kolonileştirebilir, kaynaklar kazanabilir ve diğer oyuncularla savaşabilir. Bu da arkadaşlar bir oyun coin'i. Twitter hesaplarına baktığımızda yetmiş üç bin kişilik bir takipçisi var. Burada arkadaşlar PlayerMon'un partnerlerini görüyorsunuz. Çok fazla partneri var, ortağı var. PlayerMon'un gelişimi için fon toplayan ve yakın zamanda sonuçlandırdığımız tohum ve özel turlarımızın başarısını duyurmaktan son derece gururluyuz. Projeye duydukları güven için minnettarız denmiş. Burada arkadaşlar çok fazla ortağı var gördüğünüz gibi. E, Twitter hesaplarına baktığımızda zaten her gün kaç güne bir sürekli e, ortakları artıyor, partnerleri artıyor gördüğünüz gibi. Kısımdan arkadaşlar detaylı bir şekilde PlayerMon'un e, incelemesini yapabilirsiniz. Bakın misyon ve vizyon kısmına gelip vizyonunu okuyabilirsiniz. Buradan arkadaşlar detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Çok fazla grafiğinde oynama yok. M X C borsasından bir miktar alıp bekleyebilirsiniz. Ben düşük bir miktar aldım. Hedefim bir dolar. bir dolar seviyelerine geldiğinde e, satabilirim. Fakat kesinlikle yüklü girmeyin. Bitcoin aşağı düşerse e, P Y M coin de aşağı düşer. O yüzden eğer e, düşük miktarda alırsanız aşağı düştükçe de e, ortalamanızı düşürürsünüz. Bu yüzden dikkat edin. Ayrıca ön satıştan alanlar ve airdrop'a katılanlar da e, kazandıklarında e, satış yapabilirler. E, fiyat biraz daha düşebilir. Fakat şu an fiyatı çok stabil gidiyor. Markette yeni listelendiği için sizlere göstermek istedim. İkinci bir coin'imiz Big Data Protocol. Kısaltması B D P. Şu an otuz sekiz sent seviyelerinde. Maksimum arzı seksen milyon, toplam arzı altmış dört, dolaşan arzı ise otuz altı milyon. Tüm zamanların en yüksek arkadaşlar A T H'ını on beş dolar ile dokuz ay önce yapmış. Ve en düşük seviyelerine ise on sent ile dört ay önce yapmış. En düşük seviyesinden bu seviyeye arkadaşlar dört x'e yakın yapmış diyebiliriz. Son yirmi dört saatlik hacmi dört milyon dolar geçmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Piyasa değeri ise on dört milyon dolar.
Big Data protokolünün arkadaşlar birkaç özelliği var. Hem Web üç hem Metaverse olması. Solana ve Polkadot projesi ayrıca. Türkçesi arkadaşlar büyük veri protokolü. Aşağıdakiler için bir DeFi protokolüdür denmiş. Buradan özelliklerini okuyabilirsiniz. Büyük veri protokolü arkadaşlar büyük şirketlere veri sağlıyor. Burada gördüğünüz gibi Yahoo Finance, The New York Times gördüğünüz gibi Reuters, bunlar büyük basın yayın kuruluşları. Twitter hesaplarında ise on dört bin kişilik bir takipçisi var. A T H'ından çok uzakta arkadaşlar. Bakın son üç aya baktığımızda bir yükselişe geçmiş gördüğünüz gibi. Marketlerine baktığımızda Gate nokta i o'da var arkadaşlar. Hotbit'te var. Gate nokta i o'dan bir miktar alıp bekleyebilirsiniz. Playermon'da olduğu gibi bunda da bir dolar hedefini bekleyeceğim arkadaşlar. Düşük bir miktar aldım. Eğer buradan düşerse ekleme yapabilirim. Grafiğini gördüğünüz gibi. Yani buradan seksen sent seviyelerine gelmesi bile yüzde yüzlük bir kar sağlayacaktır bize. Her videomda dediğim gibi arkadaşlar hiçbir coin'e yüklü miktarda girmeyin. Eğer bu kripto para yükselecek olsa bile Bitcoin düştüğünde tüm kripto paralar düşeceği için bu ihtimal her zaman var arkadaşlar. O yüzden düştükçe alım yapın ve yükseldikçe de satmaya çalışın. Bu şekilde bakiyenizi arttırın arkadaşlar. Sermayenizi genişletin. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.